Sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için on bir yirmi Aralık arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bize terazi burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler, hepsi için bakacağız sevgili teraziler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımıza başlayalım. Kupa Kraliçesi ile başladık. Sizin için dua eden bir kadın var. Bu anneniz, babaanneniz, anneanneniz. Bu kadın sizin için bolca dua ediyor ve bu kadının duaları sizi koruyor. Kılıçların ikilisi. Bir konuda kararsız kalmışız. Bu bir kişi için olabilir, bir durumla ilgili olabilir, bir işle ilgili olabilir. Bir kararsızlığımız var. Ne yöne gideceğimizi, ne yapacağımıza karar veremiyoruz. Ama diyor ki kılıçların ikilisi, sezgilerinize kulak verin. O size en doğrusunu gösterecektir. Kılıçlar sizin kartınız sevgili teraziler. Tılsımların üçlüsü. Kendi işini yapan, üzeri, bir fikir üzerinde çalışan teraziler. İşlerinizi büyütüyorsunuz. Geliriniz artıyor. Aynı zamanda bir kişiye bir konuda yön göstereceksiniz diyor. Bu daha çok iş hayatıyla ilgili. Size bir konuda danışacak. Kule kartı, bir değişim yaşayacaksınız. Verdiğiniz karar her neyse sizin hayatınıza bir değişim getirecek ve bu köklü bir değişim olacak. Yani hayatınızın geri, kal- geri kalanını etkileyecek bu verdiğiniz karar. Yaşayacağınız değişim. Ermiş kartı diyor ki yaşadığınız olaylardan ötürü bir dönem içe yönelme yaşayabilirsiniz. Yaşadığınız olayları muhakeme edeceksiniz. Kendinize öz eleştiri yapacaksınız. Kule kartından sonra geldi. Yaşayacağınız değişim bir süre sizi kendi içinize yönelmenize neden olacak. Tılsım Şövalyesi. Hayatınızdaki bir durum yavaş ilerliyor. Bu size biraz e, sinir et, yani sizi biraz sinirlendiriyor diyor Tılsım Şövalyesi. Ama diyor ki sabırlı olun. Her şey rayına oturacak. Sadece biraz sabredin ki ermiş kartından sonra geldi. Biraz sabırlı olmalısınız. Kupa Şövalyesi, Kupa Kraliçesi üzerine geldi. Aklınızdaki kişi size adım atacak. Size karşı duyguları olan biri var. Aynı zamanda uzun süredir konuşmadığınız, küs olduğunuz biri size barışmak için adım atacak diyor.
Bakın kılıçların ikilisi üzerine çıktı, kupaların yedilisi. Kafa karışıklığınız, kararsızlığınız var. Bir konuda çok kararsızsınız. Kılıçların beşlisi. Etrafınızda dönen ihanet stratejiler var. Ve siz bunu seziyorsunuz. Yaşadığınız kafa karışıklığı, yaşadığınız kararsızlık bu durumla ilgili olabilir. Ne yapacağınızı, nasıl adım atacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Bu konuda kararsızsınız. Size karşı üstünlük sağlayacak biri var ama bu kişi bu üstünlüğü hileyle kazanmış. Yani uzun sürmeyecek, ortaya çıkacak diyor. Ve değnek şövalyesi, sabırsızlık enerjimiz var. Sabırsızız. Bir adım atmak istiyoruz ama diyor ki değnek şövalyesi sakin olun. Fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun. Bu size hata yaptırabilir. Bakın kılıçların yedilisi, sinsi bir insan var etrafınızda. Size sinsi sinsi gülüyor, dost görünümlü biri. Aynı zamanda şu anda kaçırmak üzere olduğunuz bir fırsatınız olabilir. Yani bu fırsatı çok önemsemiyorsunuz. Çok önemli gibi gelmiyor ama diyor ki kaçıracağınız fırsat için sonradan üzülebilirsiniz. Etrafınızdaki fırsatlara dikkat edin. Ve değnek prensi bir haber gelecek size. Kupaların üçlüsü. Sevinç gözyaşlarınız var, kutlamalarınız var. Arkadaşlarınızla bir organizasyona katılabilirsiniz. Bu nişan, düğün, söz. Kupa şövalyesi üzerine geldi. Size gelecek teklif size çok büyük sevinçler yaratacak. Sevinç gözyaşları döktürecek diyor. Arkadaşlarınızla paylaşacaksınız bu durumu. Ve yıldız kartı diyor ki şifalanıyorsunuz. Şansınız yeniden açılıyor. Aynı zamanda bir kişiye karşı uzun zamandır bastırdığınız duyguları dile getireceksiniz. Ya bir olayı büyütmemek için ya da karşınızdaki insanı kırmamak için bazı şeyleri dillendirmemişsiniz. Ama diyor ki yıldız kartı bunları dile getireceksiniz. Ve İmparatoriçe kartı, bolluk, bereket, şans sizden yana. Bir bebek müjdesi alabilirsiniz. Kutlamalarınız peş peşe gelecek bu dönem. Tılsımların beşlisi. Bir kişiden uzaklaşacaksınız. Bu kişi sizi kendinizi onda değersiz hissetmiş. Değersiz hisset, hissedildiğinizi, değersiz olduğunuzu düşünmenize neden olmuş ve siz bu kişiden uzaklaşacaksınız. Aynı zamanda maddi kaygılarınız var sevgili teraziler. Ödenmeyen borçlar. Ve aşıklar kartı diyor ki ilişkisinde problem olanlar, ilişkinizdeki problemleri bitireceksiniz. Partnerinizle yeniden uyumu yakalayacaksınız.
Kupaların beşlisi. Kaçırdığınız bir fırsat için pişmanlığınız var. Yas matem tutuyorsunuz. Bu daha çok duygusal hayatınızla ilgili. Hala geçmişe takılıp kalan teraziler var. Arkada duran iki fırsat var ve siz bu fırsatları da kaçırmak üzeresiniz. Geçmişe set çekin. Bu fırsatları da kaçırmayın. Ve tılsım ası. Güzel maddi bir fırsat varsa elinize toplu bir para geçecek. Ve denge kartı. Yaşadığınız olumsuzluklar bitiyor. Hayatınıza yeniden denge gelecek sevgili teraziler. Bakın burada bir kişiye karşı duygularınızı bastırmışsınız. Ama diyor ki yıldız kartı, bastırdığınız duygular her neyse o kişiye karşı dile getireceksiniz. Ve değneklerin dörtlüsü, kutlamalarınız var. Bir aile kurma, ilişkisi olan teraziler. Evlilik görünüyor. İlişkinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Ve kupaların dörtlüsü, bir memnuniyetsizliğimiz var bir konuyla ilgili. Sizin olanı değil, sizin olmayana odaklanıyorsunuz. Bu da sizde mutsuzluk yaratıyor. Ve tılsımların ikilisi, bir karar vereceksiniz. Bir dinlenme süreciniz olacak. Size karşı ihanet eden bir insanla ilgili karar vereceksiniz diyor. Tılsımların ikilisi diyor ki duygu karmaşıklığına son, mantığınızla hareket edeceksiniz ve o kişiyle ilgili bir karar vereceksiniz. Asılan adam kartı. Uzun zamandır askıya aldığınız fikirleriniz, işleriniz tekrardan gündeme gelecek. Bir kişiye karşı tavır değiştireceksiniz diyor. Bir konuda da bakış açınız değişecek. Ve tılsım kralı. Kaybettiğiniz istikrarı, kontrolü yeniden ele alacaksınız. Özellikle de maddi anlamda. Maddi fırsatlar peş peşe gelecek bu dönemde size. Kontrolü yeniden ele alıyorsunuz. Kupa şövalyesi ve kupa üçlüsü üzerine geldi. Size gelecek teklif kimden gelecekse bu kişi maddi olarak e, statü sahibi, mevki sahibi, maddi durumu yerinde biri. Sağlam karakterli, sağlamcı biri. Ve değneklerin dokuzlusu. Hala devam eden bir mücadeleniz var. Mücadelenizi sıkı sıkıya tutmuşsunuz ve pes etmiyorsunuz diyor. Değnekleriniz yeşermiş, yani zafer sizin.
Kılıçların dokuzlusu, kaygılarımız, endişelerimiz var. Özellikle de ödenemeyen borçlar için. Tılsımların beşlisi de çıkmıştı. Stresli geceler, uykusuz geceler, endişeli bir zihin. Ne yapacağını, nasıl davranacağını bilemiyorsunuz bu dönemde. Ve Aziz kartı diyor ki dua kapılarınız açık, bol bol dua edin. Almak istediğiniz bir eğitim varsa bu dönemde alabilirsiniz. Bir eğitim alacaksınız çünkü. Ve ay kartı. Etrafınıza dönen entrikalar var ve siz bunun farkındasınız. Bunu hissediyorsunuz. İlişkinize üçüncü bir kişinin müdahalesi olabilir. Dikkat edin. Kılıçların yedilisi ve aşıklar kartı üzerine geldi. Ve kupaların altılısı. Bir kişi size bir destek verecek bir konuyla ilgili. Bu daha çok manevi bir destek. Kararsız kaldığınız durum her ne ise sizden büyük birisine, sizden daha bilgili, daha tecrübeli birisine danışacaksınız. Ve bu kişi size bir yol gösterecek. Bir kart daha çekelim. Oo, kartlarınız sıçradı sevgili teraziler. Ve değnek ası. Güneş kartından sonra enerjisi yüksek olan, en yüksek olan karttır değnek ası. Enerjiniz yükseliyor. Yepyeni bir sayfa açacaksınız hayatınızda. Güzel bir başlangıç olacak. Değneğiniz tomurcuklanmış. Evet, kaygılarınız, endişeleriniz var, ihanet var, etrafınızda dönen stratejiler var ama zafer sizin. Güç sizde olacak. Bir değişim yaşayacaksınız. Yaşadığınız değişim her neyse hayatınızın geri kalanını etkileyecek. Bastırdığınız duygularınız bu dönemde dile gelecek. Askıya aldığınız fikirleriniz, işleriniz tekrardan gündeme gelecek. Bir kişiden manevi bir destek alacaksınız. Evet sevgili teraziler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.